Merhaba arkadaşlar, ben Samet Up. Poppy Playtime Chapter 2'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde hatırladığınız gibi arkadaşlar kendimize yeşil bir tane el yapmıştık. Birkaç bir yer atlamıştık ve burada kalmıştık arkadaşlar. Şu anda ne olacak falan hiçbir fikrim yok. En zor korktuğum bu Chapter 2'de burası arkadaşlar. Aa bak işte. Akıllı tutmak zor değil aslında da biraz hızlı geçiyor. Bir de yukarıdan bir şey bak şu inip çıkıyor.
Welcome to Musical Memory.
İnşallah çok zor olmaz arkadaşlar. Tekte geçersek var ya.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate brain works.
Diğer hiçbir bölümden korkmuyorum. Bir bu beni korkutuyor arkadaşlar. Evet, beynimizin alt tarafı çalışıyor diyor arkadaşlar.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate your test is over.
Ben de pek çalışmıyor ama yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz bakalım. Sonra canavar bizi yakalıyor diyor. Orada güzel gösteriyor ama burada ebesinin amı gibi dalıyor.
The test will become more difficult.
Diğer video bu arada arkadaşlar bayağı iyi izlendi.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Hepinize çok teşekkür ederim like'larınız için, İzlenmeler için. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
It's been such a long time since he's been able to.
Şu anda ses geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar.
That's the dinner bell.
Ben hiçbir şey duymuyorum.
Good luck.
Telefonun sesini kıstım çünkü arkadaşlar telefonun sesi açık olunca, mikrofon da açık olunca ekran kaydında benim sesim güzel gitmediği için sesi kapalı arkadaşlar.
Green.
Green,
Green. Yellow.
yellow,
Green. Yellow.
green, yellow,
Green.
green, yellow,
Yellow. Yellow.
green, yellow, yellow,
Green.
green, yellow, yellow, kırmızı, green, yellow, yellow, kırmızı, tamam.
Yellow. Yellow. Red. Green.
Green, yellow, yellow, kırmızı, green, yellow, yellow, kırmızı, green, tamam.
Yellow. Yellow. Red. Green.
Green,
Round 2.
green,
Yellow.
yellow, yellow, green,
Yellow.
yellow.
Yellow. Yellow.
Şu anda yellow, yellow,
Yellow. Yellow. Red.
red,
Yellow. Yellow. Red.
ha, yellow, red,
Yellow. Yellow. Red.
yellow, red, yellow, yellow, ha, yellow, yellow, redmiş, tamam.
Yellow. Yellow. Red.
Yellow,
Yellow.
yellow, yellow, red, yellow, tamam.
Yellow. Yellow. Red. Yellow. Blue.
Yellow, yellow, red, blue,
Yellow. Yellow. Red.
yellow, yellow, red, blue, yellow, yellow, red, yellow, blue.
Yellow. Blue.
Evet.
Yellow. Yellow.
Yellow, yellow, red, blue.
Red. Yellow. Blue. Violet.
Tamam. Ay ananı sikeyim. Ya arkadaşlar pardon.
Yellow. Yellow. Red. Yellow. Blue. Violet.
Yellow, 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 mor. Ha.
Round 3.
Tamam, ne oluyor şimdi?
Green.
Green. Green.
Green, white.
Green. Green, white.
Green, white, orange.
Green, white. Green, white. Turuncu.
Green, white, orange, green.
Green, white, orange, yeşil. Green. Green neydi amına koyayım? Ha? Green, white, orange, yeşil. Green, white, ocean, yeşil.
Green, white, orange, green, orange.
Ha, green, white, ocean, yeşil, white.
Green, white, orange, green, orange, white.
Green, white. Ne diyor bu ya? Ananı sikeyim. Green, white, ocean, green, white.
Green, white, orange, green, orange, white.
Green, white. Hiçbir şey anlamadım. Vallahi anlamadım. Green, white. Ananı sikeyim senin ben. Abi çok zor ya. Akılda tutmak var ya. Hele amına koyayım benim gibi birisinin harbi zor yani.
Green.
Orospulu yapma oyun. Vallahi yaptı lan. Green, hadi çabuk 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 çabuk.
Green, yellow.
Green, yellow.
Green, yellow, white.
Green, yellow, white.
Green, yellow, white, orange.
Green, yellow, white, ocean. Green, yellow, white, ocean.
Green, yellow, white, orange, orange.
Green, yellow, white, ocean, ocean.
Round 4.
Evet.
Blue.
Blue,
Blue, J.
blue, J.
Blue, J, heart.
Blue, J, kalp.
Blue, J, heart, white.
Blue, J, kalp, white. Blue, J, kalp, white.
Blue, J, heart, white, I.
Blue, J, kalp. It bir şeydi ama inşallah budur.
Blue, J, heart, white, I.
Blue, J, white. Duydun ya. Blue, J. Bir dakika. Hayır ya, yanlış yaptım.
Blue, J, heart.
Anasını orası ya. Arkadaşlar çok zor, harbi zor ya. Ben buraya nasıl geçeceğim bilmiyorum. En korktuğum yerde işte. Bak buraya geçebilmek var ya. Ölüm gibi bir şey ya. Hadi be oğlum, uğraştırma beni ya. Geç işte ya, geç.
J.
J.
J heart.
J sarı kalp. J hayır.
J heart.
Hiçbir şey görmedim. Kalp J kalpti galiba. Aynen. Kalp hayır.
J heart.
J kalp. J kalp.
J heart red.
J kalp red. J kalp red.
J heart red 5.
J kalp red. J kalp red çim. J kalp red çim.
J heart red 5. Smiley face.
J kalp red çim. Gülen yüz. Bunlar ne lan?
Round 5.
Anasını mı sikerim şimdi.
Massacre Omega green Ravenous red snow ravenous orange banana omega J 5 banana ravenous white banana 5 brown heart heart white blue violet burgundy massacre ravenous green blue heart snow massacre red heart.
Bu ne amına koyayım? Ne oldu anasını? Ya tamam, elinde bir şey vardı. Geliyor lan. Oh be. Aga bu kadar basitmiş lan, ben zannediyorum. Anasını satayım, nasıl yapacaksın onu?
Oh, it broke.
İnsanda yani nasıl bir beyin olması lazım ya?
That's no fun.
Einstein gelse yapamaz amına koyayım onu.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you
Ben o kadar net söylüyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ha, yol geliyor, tamam. Tamam, buradan gideceğiz arkadaşlar. En korktuğum yeri bitirdim. Kasma oyun. Sikerim şimdi belanı. Bilmiyorum ama. Lan burası ne ama? Oha. Lan ne güzel bir yer burası. Ha. Elektriğimizi aldık. Elektriği nereye götürecek? Kardeşim. Buradan falan mı çıkacağız anlamadım ki ya. Buradan mı geçeceğim? Hayır. Ha. Ama anlamadım hala. Harbiden anlamadım. Arkadaşlar ben buna bir YouTube'dan bakıp geleyim, yoksa ben bunu var ya sabaha kadar da olsa çözemeyeceğim. Arkadaşlar bakıp geldim. Adam böyle bir şey getiriyor buradan, böyle bir alet gibi bir şey. Oyuncuyu kaldırıyor böyle. Alıyor işte. Şunu şuradan nereden tutabiliriz bunu? Aynen. Aynen. Şimdi arkadaşlar elektriği aldık ya buradan. Bunu şurasına totosuna basıyoruz. Bu arkadaşlar bu oyuncağın ağırlığından dolayı bu kaldırmıyordu bunu. O yüzden bakın şimdi bastık. Hadi. Biraz daha mı elektrik gerekiyor?
Haydi ama. Aga ben hiçbir şey anlamadım ama ne olacak şimdi böyle? Arkadaşlar ben bir devamına bakayım amına koyayım. Hiçbir şey yapmadan hemen giriyoruz. Arkadaşlar mantığını şimdi anladım. Aldık şunu. Bastın şöyle. Bastın şuna da. Bunu ondan sonra çekiyormuşuz arkadaşlar böyle. Biz anasını satayım mal gibi uğraşıyoruz. Şimdi kaldır. Aynen şimdi kaldırıyor bakın. Bu kadar basit ya. Boş boş uğraşıyoruz. Canavarı falan kovalamıyor değil mi burada? Ben neden bu oyundan hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar? Harbiden de anlamıyorum ya. Şuradan aradan geçse. Evet arkadaşlar burası da böyleymiş. Buradan alıyoruz bunu kardeşim. Şuradan geçtik ya bak. Buradan aldık bunu. Böyle yaptık. Buradan geçtik. Bunu buraya koyduk mu? Tamamdır. Şincik. Buraya da bastık kardeşim. Lan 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 lan, beni de al, beni de al. Tamam. Hadi çıkar. Eyvallah, sağ olasın. Burası böyle arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Bunu satarım. Merdiven. Evet, bu neymiş? Gel buraya sandalye, senin işin ne var orada? Ne işin var yani? Nasıl bir örümcek ağ lan böyle? Neyse. Aa, gene aynı yere geldik lan. Ha. Sanırım şurada basacağız. Yeşil ele bir basalım bakalım. Neymiş bu yeşil el? Şuraya bir bakayım arkadaşlar. Ne var ne yok. Bu ne lan? Neyse boş verin, önemsiz bir şey galiba. Biz şu kolu çekelim. Sanırım son bir oyun daha kaldı arkadaşlar. Tamam. Evet.
Bir bok yok herhalde. Ananı satayım. Bu tahmin et galiba. Hadi bakalım.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Ne diyor?
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Bunu bir izlememiz lazım arkadaşlar. Bunu tam bilmiyorum.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Ayaklı bir şey mi lan bu? Ne bu amına? Tamam.
Around you are 18 sizable holes.
Delik bunlardan.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Onunu satayım. Evet. Tamam çıkacak.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Onların üstüne mi basacağız? Tamam anladım dayıcım, anladım. Tamam güzel.
That's all.
Anlamışım.
Good luck.
Hadi oyunu başlat bakayım. Arkadaşlar biraz zor olacak. Çünkü hep arkamdan falan çıkabilir.
The toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children.
Siftah kim yapıyor bakalım. Haydi siftah kimden hangi renk olacak bakayım. Hepsi mavidir herhalde.
Have fun.
Haydi. Bekletmeyin beni bu kadar. Baba baba baba. Çıkıyorlar arkadaşlar yavaştan. Neredeler? Tamam. Siftah arkadaşlar unuttum boş verin onu. Şu an daha da ciddi gidiyor. Oğlum zaman inşallah sonra sonra. Düştü o tamam. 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 Başka burada. Bas şuna. Ya onu satayım uzanıyorlar bak. Baba çıkmış bir neredeyse. Baba şuna bak. Baba sana tek alacağım arkadaşlar. Hepsini yetişebilirsin. Baba bak bana bas şunu koyalım. Bu araçlar çıkınca ne oluyor bilmiyorum lan. Baba bak ne çıkmış. Arkadaşlar biraz yavaş olun. Ben acım. Aa bitti mi? Vallahi bitti.
Oh, you did it.
Tekte yaptım lan. Aslında bir saldırmalarını görseydik güzel olurdu ama neyse boş ver.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Hiç uzatmaya falan gerek yok yani. Bu ne? Ver ver. Not mu bu ne kardeşim? Bana not mu yazdın yani?
Only one game left to
Hayırdır ya. Boş yapma boş. Evet. Nereye böyle? Sanırım yine aynı yere çıkacağız. Kolların lan. Ben buraya nasıl çıkacağım kardeşim? Ha tamam. Yapıştır şunu, tamamdır. Yani bizim arkadaşlar kolumuz var. Ne uğraşacağız anasını satayım. Tamam böyle mi? Evet doğru herhalde. Bu nedir reis? Bir bok anlamadım şu anda.
Ananı satarım seni. Lan bu ne? Aga kovalamayacak değil mi bak? Sıçarım şimdi ha. Sana zahmet açıver şunu ha. Bak açıyor. Ne oluyor? Ananı şey yaparım bak. Aa gidiyor. Gidiyorum, ne oluyor? Aga sen bana zarar vermeyeceksin değil mi? Oğlum helal olsun lan eğer doğru bir insansan. Orada değil herhalde. Gitti lan galiba. Ama helal olsun, bize büyük iyilik yaptı arkadaşlar. Aldım bunu. Astım buraya. Geçtim böyle. Arkadaşlar ben buna bir YouTube'dan bakıp geleyim. Arkadaşlar hemen önümüzde bir yerde kol vardı, onu görmedim. Tam ne taraftaydı? Trenin önündeydi galiba. Tren ne tarafta işte ya. Burada kol yok, tamam. Geçtik yukarıya, yapıştır. İndik. Heh burada aynen. Tamam. Şöyle çektik treni. Şimdik. Buradan sonrası nasıl? Buradan sonra bu taraf falan geçiliyor mu acaba? Burayla alakalı olan bir şey kalmadı sanırım. Buradan geçiş yok, tamam. Bu taraftan olması gerekiyor. Tamam. Anladım dayıcım. Ver elektriği. Bas buraya. Buradan mı geçiyoruz? Elektriği, ha bir de buradan basacağız, anladım. Şimdi daha iyi anladım işte. Yürü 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 yürü. Bas. Tamam. Burası da böyle. İşte bak burayı çok anlayamadım.
And some massive bloody thing was dothering about the bloody hallway.
Aa alabiliyoruz, tamam, alabiliyormuşuz, tamam.
Thing? You're sure it wasn't a person?
Sıkıntı yok.
Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs.
Şöyle bas şuraya.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Tamam.
Gel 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 gel.
Who have you told about this?
Kapı kapanmadı.
Besides me, obviously.
Bu kadar basitmiş ya.
Just you, sir. Obviously.
Okay.
Sanırım şimdi bu bunu kıracak burada, tam anlamadım ama.
I'll have security skim the cameras and take a look.
What?
Herhalde öyledir.
There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it!
Ben de mi buradan? Evet.
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters.
Yani bu kadar uğraşacağımıza elimle deneseydim belki daha hızlı kırardım.
Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you?
Aşağı herhalde. Tamam.
Actually, never mind. Get out of my sight.
Yürüyelim bakalım. Tamam. Yine aynı yere geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar 3. Oyuna bir sonraki bölüm devam edelim. İkinci bölüm bu kadardı arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Üçüncü bölüm için arkadaşlar 10 like istiyorum. 10 like'tan sonra 3. bölümde atacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.